Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta PvP atacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya atlıyoruz. Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İlk işte böyle kill çalmayla başladık arkadaşlar oyuna. Hop, kill çalmayla oyuna başladık. Altın elmayı gömüyoruz. Sakince oynuyoruz bugün arkadaşlar. Tam bir sinsi bir yılan gibi, bir bozkurt gibi tak tak kafalarına çökeceğiz bunların arkadaşlar. Sakin olun, rahatta kalın, rahatta kalın. İşte bu ikinciyi de aldık ama üçüncüyü alamadan öldük. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hayırdır, hayırdır. Sen kimsin? Aa, öldük, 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 öldük. Neyse, en kötü birilerini almadan ölmüyoruz arkadaşlar. Aha, aha, elmas setli ölecek lan. Ben nasıl öldüm lan? Ben nasıl öldüm oğlum? Selamun aleyküm dayı. Sana bir tane ok atmak istiyorum. O kadar çok ok yemişsin ki. Hop. Bekle bekle bekle. Oğlum salak gibi ok atıyorum lan. Ne oluyor oğlum ha? Tamam. Tutturduk. Ne oluyor? Hayırdır oğlum? Benim bir başkalarıyla karıştırma lan. Ne oluyor? Şaka yaptım abi, şaka yaptım. Abi tamam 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 tamam. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ya öldürürdüm de alırdım da. Şimdi gerek yok yani. Tamam mı? Anladınız mı? Şu oltanı bırak da gel. Oltanı bırak da gel, kapışalım. Bizi arkadan da sıkıyorlar. Hop. Ben de sana sıkacağım. Ben de sana sıkacağım. Gel sen de. Sen de gel. Sen de. Canın ne ara doldu? Canın ne ara doldu? Gel bakayım kanki. Kanki merhaba. Kanki dur dur dur. Sen öleceksin zaten. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Ben mi öleceğim? Ben ölmüşüm. Hop. Aa, yukarıda biri var. Hop. Şöyle vurabilir miyiz la onu? Vurabilir miyim lan? Ya bir sakin ol ya. Allah Allah. Bir dur ya. Daha bismillah oyuna yeni girmişiz ya. Neyse şuradan hemen kill çalmaya gidelim arkadaşlar. Aha aha aha, çalabilir. Canım çok yokmuş ki. Canım yokmuş. Gel kanki gel gel gel. Sen buralarda yenisin herhalde. Sıkıntı yok. Ben şey yaparım, sana yardımcı olurum. Gel kanki, sen yeniydin değil mi? Sen yeni miydin? Sen yeni miydin? Gel, seviye 1 diyor la. Yazık la, kıyamam la. Ha? Seviye 1 adamı da tüh, kötü oldu. Gel, oltanı bırak da gel. Oltanı bırak da gel. Oltanı bırak da gel. Oltanı bırak da gel oğlum, oltanı bırak da gel. Bin bin dolandırıldığım için olta alamıyorum artık. Param birikecekti. Milleti niye okluyorsun lan? Milleti niye okluyorsun lan? Çaldı bak, çaldı çaldı. Hain Bizans. Çaldı. Aha aha, ben de seni çalacağım. Ben de seni çalacağım. Çalamadım. Elmas setliler bastı burayı. Gel kanki. Gel gel, ikimiz de aynı skin'i kullanıyoruz. Gel bana öl. Bana öl. İşte bu, işte bu, işte bu. Koçuk. Topuk arkadaşlar, topuk. Topuk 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 topuk. Topuk topuk topuk.
Kaçamadık. Kaçamadık. Gel. Gel kanki. Hop selamun aleyküm. Sen mi yeniydin ya? Tüh. Tüh. Dur kanki ben sana oyunu öğreteceğim gel. Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Aa ben aldım oğlum. Ben aldım lan. Kaçar mı oğlum bizden? Kaçar mı bizden? Ne oluyor? Ne oluyor? Abiniz gelsin oğlum. Gel. Atla lan, atla lan elmaslı. Bir tane elmaslı atladığında gidiyoruz onun kafasına çöküyoruz arkadaşlar. Elmaslı atlasın. Elmaslılar atlayamaz ki. Elmaslılar ölmüyor çünkü. Ölmüyorsunuz mu lan siz? Siz ölmüyorsunuz mu? Tamam tamam tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım, hemen ciddiye alıyorlar lan. Hayırdır oğlum? Gel lan. Gel. Gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen tek mi buldun lan bebeleri? He? Tek mi buldun bebeleri? Arkadaşlar sıkıntı yok. Bunlara bulaşmayalım. Bunlara bulaş. Ben başka birine dalarken bana dalınmasından nefret ederim. Seviye 2 diyor. Hop seviye 8 gel. Gel. Seviye 8. Aa, la... Oğlum ben kime ne ara ölüyorum ya? Anlamıyorum ki. Sağdan soldan takır takır indiriyorlar ya. Aa gel kanki. Gel bak ben sana oyunu öğreteceğim. Hop. Aynen öyle. Böyle devam ediyorsun, tamam mı? Böyle devam ediyorsun. Tamam. Böyle devam ediyorsun. Hop. Oğlum. Gerçekten benim bunlar herhalde kılıcını güçlendirmiş ya. Ay, tüh alsaydık. Gel lan. Gel lan seni alayım lan. Oğlum bırakın şu oltayı lan. Bırakın lan şu oltayı. Vallahi billahi bırakın ya. Git git kanki ben seni şey yapıyorum, kovalıyorum. Ben seni busluyorum busluyorum busluyorum. İnanmadı ki. İnanmadı gel. Gel kanki bırak onları bak. Onlar şey, onlar güçlü. Onlar güçlü, biz ikimiz kapışalım gel. Oku yedik kafamıza ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Ben şuraya gideceğim. Git buraya. Heh, tamam ben buradan ok atacağım. Selamun aleyküm. Hop. Aha vurduk lan. Tak. Kafaya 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 kafaya. Elmaslı'nın. Elmaslı'ya vuruyoruz arkadaşlar. Gel lan buraya. Hop. Biraz takılıyor sanki. Aha. Şurada da bir vs dönüyor. Oku tutturamadık. Aha tutturduk. Aha tutturduk. Aha bir daha tutturduk. Hop Allah kaçıyor. Bizim demirliği kovalıyor da izin vermeyeceğiz. Hayır gitti lan. La oğlum arkana bak lan. Aha biri bana ok atıyor. Kim atıyor? Nereden atıyor? Kim o? Onu bulursam ok manyağı edeceğim. Son 3 okum. Son 2 okum. Son okum arkadaşlar. Bunu kesinlikle değdirmem lazım. İşte bu. Gel. Gel. Gel, ne oldu? Ne oldu? Oku yedin kafana. Bir tane bile vuramadık adama lan. Bekle bekle kanki, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Tamam tamam. Ben oyunu öğretiyorum ona, oyunu öğretiyorum. Atla atla kanki, hop ben de geldim. Gel kapışalım gel. Gel kapışalım gel.
Aa, 3 altını aldı lan beleşçi. Aha gördüm o yukarıdan ok atanı gördüm de. Ona kıyacağım arkadaşlar, bekleyin. O yukarıdan ok atanı gördüm. Nereden attı o onu? Buradan mı attı, şu taraftan mı attı? Yüksek ihtimal şu taraftan. Oo, görmedim mi sanıyorsun? Görmedim mi sanıyorsun? Gel. Gel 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 gel. Oltanı bırak gel. Oltanı bırak da gel kapışalım gel. Beni arkalayan var mı? Yok. Tamam tamam tamam, var artık var. Aa yokmuş. Hop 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 hop. Oğlum sen kimsin lan? Sen etin ne budun ne lan? Sen bunların arasına girmişsin. Git evine yürü. Evine yürü. Kaçarım ki. Kaçarım. Kaçarım. Vallahi kaçarım. Git lan. Git lan. Git lan. Git oğlum git. Gel. Gel. Hayır. Oha ama oha. Öyle bir şeyin imkanı yok. Öyle bir şeyin imkanı yok. Aa sen de kıl oltan yok. Ama başka birini öldüm bak. Bak başka birisi daha vurdu bana. Hop bekle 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 bekle. Ne oluyor ne oluyor? Şu ölsün şu ölsün şu. O da öldü. O da öldü de. Ölmedi mi? Haydi bakalım, ben öldürdüm. Hop gel lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın beni, beni bırakın. Of of bekle. Bekle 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 bekle, halledeceğiz. Halledeceğiz. Çocuklara dalmaya utanmıyor musun lan? Seviye 113 müsün lan sen? Kaçsın lan? 113'sün lan. Utanmıyor musun lan millete saldırmaya? Ha, seviye 5'im ben de ha. Ben de seviye 5'im arkadaşlar. <laughs> 113 seviye nere? Seviye 5 nere? Kaç zamandır oynuyoruz. Hayır salın beni, salın beni. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Şu oltacılar var ya, şu oltacılar. Bu oltacılardan bıktım. Ölmeyeceğim oğlum sana. Gider elması ölürüm lan. Gel ulan. Hah, elmas ölürüm böyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.